Helikobakter nasıl bulaşır? Helikobakter mide ve duodenumda enfeksiyona neden olan bir bakteridir ve birkaç farklı yolla bulaşabilir. Helicobacter pylori genellikle kontamine yiyecek veya su yoluyla bulaşır. Bu nedenle içme suyu kaynaklarının temiz olduğundan emin olmak ve yiyeceklerin hijyenik koşullarda hazırlanıp saklanmasına dikkat etmek çok önemlidir. Bakteri ağızdan ağıza temas yoluyla da bulaşabilir. Özellikle öpüşme, ortak kullanılan mutfak eşyaları ve hijyenik olmayan koşullar bu bulaşma yolları arasında yer alır. Aile üyeleri arasında ve kalabalık yaşam koşullarında yaygın olarak görülür. Ortak kullanılan mutfak eşyaları, bardaklar, çatallar, kaşıklar, tabaklar gibi bakterinin yayılmasına neden olabilir. Bu nedenle kişisel mutfak eşyalarının kullanılmasına özen göstermek ve bulaşıkların iyice yıkanmasını sağlamak önemlidir. Kötü hijyenik koşullar Helicobacter pylori'nin yayılmasını kolaylaştırır. Kalabalık yaşam alanları ve temiz olmayan tuvalet kullanımı bu riski arttırabilir. Toplumda hijyen kurallarına dikkat etmek ve düzenli temizlik yapmak enfeksiyon riskini azaltmada büyük rol oynar. Peki Orhan Bey, Helikobakter bende de var, ne yapmam gerekiyor? Detaylı bilgi için benimle iletişime geçebilirsiniz.